Bugün bir haber aldım. Yarın Balıkesir'e gideceğim. Orada bir gün kalacağız, geleceğiz. Balıkesir'e neden gideceğimizi sorarsanız annemin amcası var. Bir hasta olmuş. Ona gideceğiz, gezeceğiz. Orada video çekeceğim mi bilmiyorum. Yani çekerim abi. Abi ne? Kendi ayakkabı da aldım abi. Abi çok güzel ayakkabı aldım yeminle.
Kadın sana ulaşamamış.
Oğlum araba.
Beni arayıp durdu.
Oğlum bakın.
Ben de aynı evde yaşamıyorum.
Ayakkabı çok güzel lan. Oğlum ayakkabıya bayıldım lan.
Konuşabildiniz mi?
Lan nerede şunun paketi? Size göstersem. Aha, burada.
Sen mi aradın?
Abi şuna bakın.
Kimi?
Bunu daha da çırpta kullanacağız yani. Yarın da yani daha çırpı kullanacağız bunu. Abi bir de oluyor, göstereyim mi? Eğer göstereyim. Mecbur istiyorsunuz o zaman gösterelim abi.
Ne mesajı? Ne mesajı ya?
Ben zaten bunu denemiştim abi.
Anlattım.
Şimdi ben size gösteriyorum.
Şey mi diyorsun? Özür falan dileyip çocuklar sana
Yalan değil diye primci de değilim arkadaşlar ben.
Yarısından çoğunu duymadım ki.
Ben hava plan atmıyorum abi.
Geliyordu.
Hava atıyorsun diyenler buyurun videodan çıksın. Buyurun çıkabilirsiniz.
Söyle, ne anlatıyordun mesajda?
İzlemeyin siz. Biz kendi artistimi, biz kendi Muhammed ailesiyle böyle burada erkek erkeğe konuşuyoruz.
Niye öyle Mesajda söylesene.
Ulan babama bakmayın.
Seni öyle
Erol Nil'in yaptığı gibi yapıyoruz abi.
Onca yıllık karım. Daha
Aha yaptım. Abi şuna bakın.
Fingirdeşiyorlar mı diyorsun? Yeni ademler çünkü.
Abi.
Ben o kıl kuyruk şefini yıllarca mobbing gördüm.
Bakın. Şöyle abi. Ha, şöyle şey. Abi şuna bakın. Mükemmel.
Kabul ettim. Evet ettim.
Şunu şöyle abi. Abi mükemmel.
Başka biriyle bir şey yaşayacak.
Bunun firmasını söylemem.
Ne demek istiyorsun?
Siz alsaydınız bana ne? Ha bizde tehdit yok abi. Bizde hakaret falan yok yani.
Sana ne? Sana ne ya?
Lan. Bu kalpazan.
Oynuyorsun. Bunlara takılıp duracağına git kendine bir iş bul. Çocuklarımız kimseye muhtaç olmasın.
Abi fişi de burada.
Bunları düşün.
Siz istiyorsunuz mu? Tamam söylüyorum. D oğlum iki okuma yazmam yok lan. Aman. Bakın şu.
Alo.
Firmanın ismi bu. Lan kaç lira tutmuş lan?
Ayşe Hanım. Beni aramışsınız, kusura bakmayın.
Abi toplam. Abi çok tutmuş. Şimdi bunun fiyatını söylesem herkes
Tabii gelirim.
almaz yani. O yüzden kolay bir şey değil. Arkadaşlar yarın orada bir video çekeceğim.
Görüşürüz.
Abi bu video neden bu kadar uzadı? Haydi Allah'a emanet olun.
Gittiğinde de öyle boş boş
Yarın Balıkesir'de o doğayı size göstereceğim. Ve bay bay.
Böyle bir şey.
Muhammed ailesi.
Ne tuhafsın.
Yarın bay bay. Bu ipucu söylemem.